Deniz Kızı veteriner kliniğe yardım etmek için sualtı krallığından ayrılmak zorunda kalacak. Kuyruğundan kurtulmanın zamanı geldi. Pamuklu kumaştan bluz için parça yapalım. Sadece onları birlikte dikmemiz gerekiyor. Dikiş iyi gitti. Bir kristal düğme ekleyelim ve pantolon üzerinde çalışmaya başlayalım. Açık mavi bir kumaş doktor önlüğü yapmak için mükemmel olacaktır. Bir sol, bir sağ ve pantolon hazır. Bu kıyafet Ariel'de harika görünüyor. Hayalime bir adım daha yaklaştım. Bir şapkaya ihtiyacımız var. Bir köpük kağıt tabanı yapalım. Kumaşla örtelim ve kırmızı haçlı bir yama ile süsleyelim. Artık Ariel işine uygun giyiniyor. Sadece ayakkabıya ihtiyacımız var. Doğru parçaları alalım. İğneyle açıklıklar yapalım. Birkaç hareket ve Crocs'lar hazır. Ariel ilk hastalarını görmek için veteriner kliniğine gidiyor. Klinikte yapacak çok şey var. Yeni doğmuş yavrulara bakmalı ve tüm hastaları beslemelisin. Kimse aç kalmayacak ve sevgiye ihtiyacı olan evcil hayvanlar bunu sonuna kadar alacak. Sizinle bütün gün oynayabilirim. Hafif çamurdan yapılmış bu yaratık canlanıyor. Kim bu? Daha sonra öğreneceksiniz. Çerçeve yapmak için tel kullanabiliriz. Birkaç top yapalım. Biri bir kedinin kafasına dönüşecek. Bu kulakları tanıyor musunuz? Ve diğer tarafta bir köpeğin yüzü var. Uzun kulaklar, büyük burun. Bu bir kedi köpek.
Wow.
Her yarının bir çift pençesi vardır. Ve tabii ki bir yerlerde koşmak istiyor. Kürkünü boyamadan kimse ayrılmayacaktır. Kedi köpeğini özel rengiyle boyayalım. Burunlar farklı. Köpeğin mor ve kedinin ise kahverengi. Kedi köpeğin etrafına bakabilmesi için gözlerini çizelim. Gülümseyin lütfen. Göz bebeği ekleyelim. Kedi, köpek, kedi, köpek. Yeniden birlikteyiz. Henüz bitmedi. Kürkte lekelere ihtiyacımız var. Ve dişler. Çöpleri çiğnemelerine ihtiyacımız var. Kedi ve köpek aynı vücutta yaşayan iki hayvan. Çok farklıyken bir uzlaşma bulmak oldukça zordur. Kedi köpeğinin evinde normal bir akşam televizyon şovları izleyerek sona erer. Tüm o yemek programlarını izledikten sonra acıktım. Evet, bir şeyler atıştırmak isterim. Buzdolabında ne olduğuna bir bakalım. Ona ulaşan ilk kişi yiyeceği alır. Ama kedi köpeği iyi bir şey bulamadı. Pekala, dün her şeyi yememeliydik. Sadece artıklar var. Başka seçenekleri yok. Dört pençesiyle şehre yiyecek bir şeyler aramak için gittiler.
Biraz yiyecek almalı mıyız? Bir masa ayırtabiliriz. Garson! Aa, kedi. Bir dakika sonra döneceğim. İçgüdüleri köpeği çöp kutularına götürdü. Hey köpek, bekle. Bir anlaşmamız olduğunu sanıyordum. Lezzetli çöp. Aa, çürümüş yemeği yedikten sonra kendimi iyi hissetmiyorum. Karnım ağrıyor. Hastaneye gitmemiz gerek köpek. Kitapta yazılı olan yazıları silelim. Bir ultrason makinesinin ışığın içine girmesine izin vermeyen bir kasaya ihtiyacımız var. Hadi boyayalım. Teknisyenler çoktan kontrol paneli üzerinde çalışmaya başladılar bile. Her düğme doğru yerde olmalı. Makine mükemmel çalışıyor. Boş bir göz farı paletini beyaza boyayalım. Monitör, makineden görüntüleri gösterecektir. Yumuşak bir çerçeve ekleyelim. Monitör esnek bir çerçeve üzerinde devam eder. Eski kulaklıklar tanı koymaya yardımcı olur. Telleri bağlayalım. Yaşasın. Zamanında başardık. Ariel hala burada. Ariel, yardımına ihtiyacımız var. Sanki midemde bir taş var. Hepsi köpeğin suçu. Bir bakacağım. Lütfen masaya uzanın. Pekala, bakalım. Ah, tuhaf bir ses duyuyorum. Kontrol etmem gerek. Hadi ultrasonla bakalım. Biliyordum. Köpek, yediğin yemeği daha dikkatli seçmelisin. Ekstraksiyon prosedürü sadece birkaç dakika sürmüştür. Ne aptalca bir bandaj. Artık bunu takmam gerek. Ama en azından kemik artık beni rahatsız etmiyor. Ariel, sen bir can kurtaransın. Hı hı, iyileş hemen. Bir baykuşun vücudunu modelleme kilinden şekillendirelim. Geniş kanatlar ve birkaç ince bacak. Boncuk şeklindeki gözleri yerleştirelim. Tüy benzeri bir doku oluşturalım. Boyama çok şirin. Ne kadar güzel bir kuş. Daha fazla tüy ekleyelim. Baykuşlar çok akıllıdır. Ve bizim baykuşumuzun da bundan eksik kalır yönü yok. Ginger garip sesler duyduğunda parkta yürüyordu. Bir baykuş yardım için ağlıyordu. Aa, işte buradasın. Buraya gel. Seni doktora götüreceğim ve her şey yoluna girecek. Bekleme odasında danışman Ginger'ın yaptıklarından gurur duyuyordu. Kuşa baktığın için teşekkürler. Ona yardım edecek misiniz? Elbette. Veteriner baykuşu inceledi. Nabzı normal ama biraz korkuyor. Belli ki hafif bir kanat çıkığı var. Sargıya ihtiyacım var. Malzemeler hemen getirildi ve Ariel kanadı sabitledi. Artık sağlıklı olana kadar kliniğimizde kalacak.
Bu tik-tak kutusunu terazi yapmak için kullanabiliriz. Üstünü örtelim. Bu ölçekler pembe renkte daha iyi görünecek. Bir kapağın bir kısmını keselim. Farklı hayvanları ölçmek için uygun bir alana sahiptir. Küçük evcil hayvanların sürekli bakıma ihtiyacı vardır. Özellikle sağlıkları söz konusu olduğunda. Bu küçük tüy yumaklarını tartmamız ve ağırlığını yazmanız gerekir. Ağırlıklarına bakıldıktan sonra hayvanlar kulede oynayabilir. Tüm streslerini hemen unutuyorlar. Plastik bir daireyi yumuşak kumaşla örtelim. Kamışın bir kısmını iple saralım. Pomponlar çok tatlı. Birini kolye olarak kullanalım. Bu parlak top kedinin dikkatini çekecek. Veterinerde ufak bir sıra vardı. Köpekler, kediler, kaç tane var? Kediler havlamayı duydu. Tısladı ve bekleme odasında koşturmaya başladı. Panik yapmayın, bunu halledeceğiz. Ve danışman kediler için tırmalama tahtası getirdi. Hayvanların ilgisini çekti ve hemen oynamaya başladı. Bir çanta yapalım. Buna benzer bir diş ipi kutusu keselim. İç kısmına yumuşak hafif kek koyalım. Beyaza boyayalım. Ve ipek bir kordon ilaçları tutacak kadar güçlüdür. Üstüne kırmızı bir çarpı işareti çizelim. Doktor çantasının içinde ne var? Bir steteskop ve çok önemli haplar. Ariel sadece kliniktekilere değil, ihtiyacı olan her hayvana yardım ediyor. Denizde yardıma ihtiyacı olan birçok yaratık var. Bir yunusun çığlıkları dikkatini çekti. Bebeğin yardıma ihtiyacı var. Ağzına bir şey sıkışmış. Daha yakından bakalım. Aa, halledeceğim. Çıkarmaya çalışalım. Başardım. Yaşasın. Artık her şey yolunda. Ariel Yunus'un daha çabuk iyileşmesine yardımcı olmak için çantasından çıkardığı bir merhemi kullandı. İhtiyacınız olan her şeyin elinizin altında olması harika. Kalın kartondan çok sayıda dikdörtgen sayfa yapalım. Her hastanın ayrı bir kaydı olacaktır. Ciltlemek için açıklıklar yapalım. Sayfaları kapağa yerleştirelim ve halkalarla birleştirelim. Parlak bir kapağa yapıştıralım ve tüm hastaların fotoğraflarını ekleyelim. Bugünün kayıtlarına bakalım. Pekala, kedi daha iyi hale geliyor ve bu köpeğin bir kontrole daha ihtiyacı var.
Veteriner kayıtlarını yanına aldı ve turlarına devam etti. Kartondan hayvan taşıyıcı çantası yapmak için çantanın ana hatlarını hazırlayalım. Çerçeveyi köpük kağıtla örtelim. Bağlantı noktalarını parıltılı kurdelelerle kapatalım. Birkaç çerçeve ve bir ağ uygun bir kapı olacak. Taşıyıcıyı boncuklarla süsleyelim. Bir tutamaç ekleyelim ve pençe izleri çizelim. Ginger kedisini ilk kez dışarı çıkardı. Etrafındaki dünyayı keşfetme zamanı. Ama kedi dışarı çıkmaya korkuyor. Korkma bebeğim, bayılacaksın. Kedi nihayet dışarı çıktığında korkacak bir şey olmadığını anladı. Sahibiyle koşuyor ve oynuyor. Sen dünyadaki en cesur kediciksin. İhtiyacı olan hayvanlara her zaman yardım edelim. Her zaman kendilerine bakamazlar. Videomuzu beğenmeyi ve Lalilu'ya abone olmayı unutmayın.